Bugün size bir balık balıklarım yeni balıklarım gelmişti, onları göstereceğim. İğrenç pislik olmuş şura. Vallahi. Şunu bir uzaklaşayım. Ders yaparken mahvolmuş şura. Şöyle şuradan yavaşça başlayalım. Şöyle şurayı büyüttüm. Midye. Midye var arkadaşlar. Elime bile alabiliyorum midyeyi. Göstereyim mi? Durun siz şöyle midyeye bakın. Onu alacağım. Onu zaten büyük yere taşıyacaktım. Hem de taşımış olurum. Şöyle inşallah kamerayı düşür. Telefonu düşürmeyiz. Şöyle üç tane midyemiz şurada. Tamam. Şimdi ben bunu da koyacağım. Tutamıyorum da. Durun bak, orada bir midye daha. Arkadaşlar bakmanız lazım. Kesinlikle bakmanız lazım. Bu bir midye. İniş yapacak. Çok sert değil, merak etmeyin. Sağlam ama gerçekten yaşayan ve hareket eden bir canlı. İçinde ne var hiçbir fikrim yok. Nasıl bir hareket ediyor hiçbir fikrim yok ama. Şurada ay kuyruk mollerim var. İki tane, biri kız, erkek nerede? Şurada iki sapım var. Şurada hamile lepisteslerim. Bir erkeğim var var ya. Çok güzel ama çok güzel. Nerede, nerede? Bu ne? Kuyruğa gel. Kuyruğa gel. Şunu çekiyorum ki görünsün geldiğinde. Abi kuyruğu çok güzel ya. Yine kaçan var ha. Büyük kısma kaçıyorlar nedense. Yapamıyorum ya. Kaçıyorlar abi. Gitmiş mi? Kaçmışlar. Küçükler kaçıyor. Büyükler kaçamıyor da küçük kaçıyor bildiğin ya. Kaçmış yine güzel bir şey.
Lepislesim daha kaçmış ama onu da almaya gerek yok. Su. Aa, kaçmamış o. Burada bir tane kaçtı. Diye o da alev gibi olan. Adı alev kuyruk zaten. Sarı bir kırmızı kuyruk var. Su. Evet o. Şurada hamilelerim var. Şuradaki doğurmuştu. Ama en sondaki gibi değil artık. Size çektiğimde değil. Dün bir daha doğurdu. Bunu koydum, bir hamile saldırıyorlar diye ekledik ama yani. Bilmiyorum. Şurada öldü yavrular var. Ölü. Ölmüşler. Çöpçü. Ben bu çöpçüyü kaldırayım, çok kötü. Size böyle ölüyor gibi durmasın, korkutur. İşte. İşte geliyor özel harekat. Av av av. Sakin sakin. Arkadaşlar bu dünyanın en büyük. Abi su çöpçüye bak. Çöpçüye bak. Boyuna bak. Avucum kadar. Oh oh oh. Yeniş yaptı. Şurada. Şöyle. Çok güzel. Dev gibi dev dev. Burada da küçüklerim var. Küçükleri böyle gösterelim. Kuyruğunun rengine bakın. Sarı. Gördünüz mü? Sarı sarı. Şurada küçük molilerim var. Bir günlük moliler var. Bakın siyah. Arkası siyah, üst renkli olan moli. Şurada yavru çöpçülerim var. Burada da var ya, saklanıyorlar. Kuyruklarına bak desenli. Şimdi şu hamile alsam yavrular koysam mı koyma diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar siz öyle bir video görüyorsunuz ama ben üst üste üç video video çekebiliyorum bazen.
Anladınız siz. Hamileleri aldım. Yavrular. Tekrar geleceğim yavrular. Çok uzun sürecek gibi. Bunlar kaçıyor çok fazla. Çok hızlılar. Biri nerede, biri orada işte. Karışık. Tamam. Oy, siz tekerleği gördünüz. Her yer toz oldu ya. Vallahi her yer toz oldu. Muaf oldum. Nerede balık ya? Allah aşkına nerede? Siz şöyle bakın. Görürseniz sen. Tozu görüyorsun. Tozu görüyorsun. Şimdi arıyorum, gördüm. Gördüm. Aldım aldım aldım. Aldım. Hop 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 hop. Tamam. Erkeğimizi de, erkek burada yüzüyor. Mis gibi mis mis erkek çok. Siz erkek moliye mi bakıyorsunuz? Bu siyah olanlar ay kuyruk moli diye geçiyor. Bir çeşit moli erkek. İkinci çok gözükmüyor nedense. Daha çok gösteremiyor. Şöyle size daha net göstermek istiyorum ama olmuyor. Şöyle daha iyi. Heh, bunun adı da gül kuyruk. Kırmızı bir kuyruğu var. <clears throat> O da darmadağın. O da darmadağın. Kardeşim odayı böyle bırakıp gidiyoruz yani. Öyle her şeyi atıyorum gidiyorum. Tatil oldu. Herkes de iyi tatiller olsun hadi. Cumartesiye. Bu akvaryumu temizleyeceğim. Arkadaşlar böyle pis durmayacak, merak etmeyin, babamla temizleyeceğim. Ama onun videosunu çekmeyeceğim. Ve haydi maşallah diyelim. Çok da güzel oldu. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar lütfen. Yakında mıknatıs videolarım olacak. Dının dının. Elime bak elime. Like tuşuna basın. Ve abone olmayı dara. Hem bu orta parmak değil, merak etmeyin, işaret parmak. Ve abone olmayı unutmayın.